Tarafından bildirilmiştir. Kent merkezine bırakılan ve vatandaşlarımıza yönelik önemli bir uyarıdır. Özellikle çarşı merkezinde kaldırımlara, yayalara ait olduğu hatırlatarak, malzeme bırakarak geçişi engelleyenler, malzeme bırakan kişiler hakkında zabıta
Adım Tahir Selçuk. 50 yıldır bu mahallede Onaylar semtinde yaşıyoruz. Evimizin arkasında belediye tarafından TEDAŞ'a hibe edilecek yarı arsa bizim, yarı da belediyenindir. Evimizin arkasına bırakılacak kök hücre 7 metre uzunluğunda, 2 metre de yüksekliktedir. Ama kışın burada sıkıntıyı en çok çeken benim. Ben derdimi burada Sayın Vali Yardımcısı geldi. Kendisiyle yüz yüze görüştük. Dedim Sayın Vali, burada ben oturuyorum. Siz oturmuyorsunuz. Burada kışın çok zorluk çekiyoruz. Kar geliyor, kürekler atıyoruz. Rutubet, evin mutfak bölümü rutubettir. Yaz kış rutubettir. Çocuklar rahatsız oluyor. Beni dinlemedi. Dinlemedi dedi, ben 3 metre geri gideceksiniz. Kamulaştırmaya götüreceğim arsayı. Ben kendi arazimdir. Kamulaştırma ben izin vermiyorum. TEDAŞ'ın diğer bir direği daha var. Kamulaştırmak isteseydim daha önce kamulaştırırdı. Kamulaştırmadı. Bu şekilde bıraktım. Kendi inisiyatif. Faydalansın. Ama şu anki bıraktığı, yeni bırakılacak kök hücre perde duvar çekmişler. Şu anda bizim arazi 3 metre genişliğinde rahatlıkla karımızı atıyor. Şu anda 1,5 metreye indirmişler. 1,5 metre yarın öbür gün burası kar gelecek, yağmur gelecek. O karlar burada eriyip mutfak bölümüne gidecek. Kök hücre burada bulunması mahalle için de uygun bir şey değildir yani. Çok sıkıntılıdır. Burada ben Büyük Sayın Valimize sesleniyorum. Ali Bey'e sesleniyorum. Sayın Büyük Valimize gelsinler, kendileri görsünler.
Baksınlar bakalım onay verecekler mi, vermeyecekler mi? Bu kadar.